Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines 1'de Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümde karşınızdayız. Son bölümde Ok Meydanı ile ilgili, Şişli ile ilgili çeşitli faaliyetler yapmıştık. Bu bölümde Tarlabaşı'nın işte bu arka tarafları, Kasımpaşa, Kulaksız taraflarında bu açık kalan alanları böyle tamamlamaya çalışacağız. Daha sonra işte Hasköy vesaire tamamlayıp buradaki E5'in güney tarafında kalan kısımları bitirmeye çalışacağız. Şimdi hızlı bir şekilde faaliyete başlayalım. Bu arada burada bayağı yoğun trafik varmış. Şimdi burada bizim iskelemiz var. Şehir hatları tersanesi vesaire neredeydi? Şurada bizim bir tersane bloğumuz vardı. Bunu bir alalım. Şuraya bir güzelce bunu koralım. Şöyle tam olarak geometrisini denk getirirsek. Nasıl oldu? Bunu aşağı indireceğiz. Bunun aslında birazcık daha önde olması lazımdı ama tam olarak öyle yapamadık. Şöyle kalsın. Bunun önüne de şu vapurlardan bir iki tane yine vermek lazım. Şöyle. Sanırım yeterli olur. Onun dışında bunun önüne bir tane de otopark verelim bari. Çünkü burada böyle karışık sanayi gibi böyle depo gibi vesaire yerler var. Tam aynısını yapma şansımız yok. Onu karşılık olarak böyle bir şey koyabiliriz. Şöyle gönyeye getirelim burayı. Onun dışında bu tarafa baktığımız zaman şöyle yine arada yeşil alanlar var ama yine benzer şey yapısı devam ediyor. Şundan bir tane daha var sanki burada bunun yanında. Onu da şöyle yapalım. Yalnız bunun şöyle bir ön tarafını birazcık düzenlemek lazım gibi gözüküyor. Bu birazcık geride kalıyor sanki. Park olarak da şundan şöyle kendimize bir kopya alalım. Bu da burada park olarak kalsın. Sahilde başka ne var? Buralarda birazcık askeri tesisler vesaire de var. Çok da şey tarafını bilmiyoruz bunun şu an için. Bizim buraya yapmamız gereken şey, biz şuralara böyle biraz çarşılık verebiliriz belki. Şöyle bir tane de böyle veririz. Böylelikle de bu bölgenin şeyini kapatmış olur. Biz askeriye binası buraya veremeyeceğimiz için şöyle bir şeyler yapabiliriz. Buraya birkaç noktaya park veririz. Oradaki nispeten düzeni sağlamış olur. Bu nereye kadar gidiyor böyle?
Bu sınırlara kadar devam ediyor. Hatta burada birazcık daha girintimiz varmış bizim içeride. Biz o kadar ileriye gitmeyelim şimdilik. Bu bölgeye geldiğimiz zaman da burada böyle tarihi birkaç binamız falan var. Askeri binalar vesaireler. Şimdi onu temsilen şuradaki Eminönü binalarından bir tane alayım ben buraya. Değil mi? Şuraya bunu koyalım. Yanındaki yerlere de tarihi çarşılık bina asetimiz şurada. Bir tanesini böyle alabiliriz. Bir tanesini de şu gönyede alırız buraya. Bu tarafı kapatır. Sonra buradan yukarıya doğru çıkan yola baktığımız zaman da çoğunlukla binalar var gibi gözüküyor. Onun için de şöyle şuradan bir bina formatı kendimize alalım. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle gelsin. Bir tane de şu versiyondan alalım. Şu arada bir yerde bir tane okul vardı sanki. Okulu ihmal etmeyelim. Buradaki boşalan bölgeye de mecbur şöyle şu konsepte binalarla dolduracağız gibi gözüküyor. Şunu da şöyle yapsak nasıl olur? Güzel. Okulumuz neredeydi? Şuradan bir tane de okul kopyalayalım. Yakın zamanda bir yere kurmuşuzdur burada okul. Gel okul. Gel. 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 Burada. Hatta şimdi bunları birazcık daha yaklaştırma şansımız oluştu. Şöyle yapalım. Tamam. Burası yeşil alan olarak kalsın şimdilik. Şöyle birkaç yeşillendirme yapalım. Gitsin. Hatta şuradaki binanın da kenarına böyle güzel ağaçlardan koysak ne olur? Koyamadık. Önemli değil. Kalsın. Şurada bir parselimiz var. Büyükçe bir parsel. Burası tamamen ev. Çok sevdiğim sahne. O zaman evimizden şöyle kopyalarız. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya koyarız. Bir tane buraya, bir tane buraya koyarız. Şöyle, şöyle, şöyle koyarız. Diğer binadan da aynı şekilde buraya, buraya koyarız. Bunu da buraya koyarız. Her tarafımız ev olur. Son parselimiz burası, Taksim'in arka tarafları olmuş oldu. Burada da yine öyle birkaç yüksek bina vesaire var ama yani yok, boş ver, ben ev yapacağım şu an için. Kafaya koydum.
Şöyle şimdi burada bir tane binayı açıktan yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle kalır. Bu tarafın işini çözmüş olduk. Suyla ilgili bir problemimiz yok. Hızlı bir şekilde parselin bu tarafına devam edelim. Burada neler var? Baktığımız zaman ev, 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 her taraf ev gibi gözüküyor. Şu arada bir yapılar var ama bunun tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Sanki şurada bir yerde bir benzinlik vardı. Benzinlikleri niye hatırlıyorum bilmiyorum ama genelde benzinliklerin olduğu bölgeler aklımda. Şuradan sanki bir yol geliyordu böyle. Burası birisi gidiş birisi gelişti ama biz tam aynısını yapmadığımız için haliyle bizdeki yapı fark ediyor. Şimdi buraya aslında bir çarşılık vermekte fayda var. Çünkü burada böyle bir hediyelik ya da yemelik vesaire dükkanları falan olduğunu hatırlıyorum. Ticarethaneler var çeşitli, elektrikçiler, melektrikçiler. Şöyle yapalım. Sanki burada bir yerde de bir otopark vardı. Değil mi? Şey miydi acaba? 7 Emin miydi? Tam hatırlamıyorum ama şöyle biz buraya otoparkımızı da koyalım. Şuradaki yeşil alan içinde şöyle birer tane buralara yeşillik verelim. Şu parseli devam edelim. Belki şurayı Hasköy'le tamamlarız. Şöyle geldiğimiz zaman ne var bir bakalım. Bu taraflar böyle şimdi belediyenin genelde kentsel dönüşümle vesaireyle yükselttiği yeni binaların vesaire oluşturduğu kısımlar. Ona karşılık şöyle ben oralara birkaç böyle ofis vesaire vermeyi planlıyorum. Çünkü böyle yüksek katlı çok bina bu taraflara koyduk. Oraya da otopark veririz. Şöyle kalsın burası. Şöyle yönümüz. Bunu da şöyle veririz. Bunu da şöyle verelim. Bu arada bir boşluğumuz kaldı. Burası mecbur çift seviyeli ev olacak yine. Şöyle yaparız. Bir kısmını doldurur. Bunu da aynı şekilde şöyle devam edelim. Diğer bina tipimiz nerede? Birazcık da bundan koyalım. Evet.
Başka burada ne vardı? Burada yine bir inşaat furyası var. Burada bir cami vesaire gibi sanki bir şey mi vardı? Tam hatırlamıyorum. Burada böyle bir yapı var. Zaten biz çok fazla cami koymadık bu tarafa. Şuradan küçük camimiz nerede? Hep de büyük camiler var. Küçük nerede? Küçük cami. Küçük cami, evet burada. Senden bir tane bir şuraya bir koyalım olmazsa. Neresiydi? Burası. Şöyle bu bir dursun. Onun dışında bu taraflarda cami nerede vardı tam hatırlamıyorum. Şu arada fazla yoktur da bu aralarda kesin vardır. Ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Caminin nerede olduğunu bilen varsa oradan koyarız. Bu taraflarda da kesin camiler vardır. Nerede olduğunu hatırlamıyorum. Ama belki şuraya bir tane daha koysak sanki en azından yeri doldursun. Şöyle bir cami burada kalsın. Bunun önüne bir tane otopark koyacağım. Şöyle. Bu bölgede böyle bir şey sanki olur. Diğer tarafları da artık tamamen binalarla kapatayım artık. Şeyi kalmadı. Şöyle. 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 Burası kalsın. Bu parseli tamamen binayla mı dolduracağız? Aynen burası tamamen bina. Şurada zaten şey başlıyor artık. Mezarlık başlıyor. Doğru yönde miyiz? Aynen burası mezarlıkla ilgili. Biz burayı binalarla bir kapatalım. Burası bitsin. Diğer bina tipimiz nerede? Şu. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Bir böyle. Bir de böyle alalım. Artık bu alan tamamen kapanmış oldu. Şurada da minicik bir alanımız varmış. 2-3 ağaç da buraya dikelim. Şehrimiz yeşillik olsun. Şimdik şöyle devam etmeye çalışacak olursak, burada da tamamen binalardan oluşan bir parsel var. Tam detayları hatırlamıyorum. Şurada sanki böyle okul mokul bir şeyler varmış gibi gözüküyor. Şurada da belediyenin tesisleri vardı. Şimdi hatırladım.
Belediyenin tesislerini temsilen bizim şurada bir yapımız vardı. Şurası. Bu tamamen o işe uygun olacak gibi gözüküyor şu an. Şöyle. Aslında bunun yanına bir tane daha benzer bir şey koyabiliriz ama ben şimdilik şöyle bir otopark koyayım. Kalabalık etsin orayı. Yanlarını tamamen ağaçlarla artık doldurabiliriz. Tamam. Şimdi buradan çıkacak aracı da şöyle çöp kamyonu olarak ayarlayalım. Burada artık belediye oraya faaliyet göstermiş olsun. Son parselimizi de tamamlayalım burada. Tamamen ev kuracağız, öyle gözüküyor. Nerede? Şu bina konseptimizi aldık. Bu tarafa şöyle 1, 2, 3, 4 şeklinde koyalım. Bunu koyalım. Böyle. Biraz sıkı bir şekilde bu alanı da doldurduk. Okul vesaire pek vermedik ama belki şu parsele bir tane okul vermek gerekebilir. Biz şimdiden koyalım oraya okulu. Sonra unuturuz. Şöyle şu köşe okul tarafından değerlenmiş olsun. Buradaki bölüm kaldı. Burası da yine tamamen evlerle dolu bir bölge. Onun için şöyle örnek ev binamızdan alalım. Şöyle yapsak burayı nasıl olur acaba? Şöyle yapsak, böyle yapsak, şöyle yapsak tam üst üste bindirmeden. Buraya da şu iki yapıyı koysak. Bunu yola şuradan bağlayabileceğiz mecbur. Şöyle yapıp, şöyle yapıp burayı kapatabiliriz. Şimdi bu bölümde de mutlaka biz bir tane otobüs hattı en azından verelim. Çünkü diğer türlü etaplara kalmıyor. Bu bölgeye verebileceğimiz en mantıklı hat bizim şu an M'lerden bir tanesi. Yetiştirebilirsek 2 M'i birden veririz ama burası şu an için bile çok yoğun otobüs hattı olmaya başladı. Şimdi buradan başlatalım bunu. Şöyle gelsin.
Ya da az daha ileriden mi başlatsak? Yok, tamam, böyle gelsin. Buradan içerisine gelsin bunun. Yol üstünde dursun. Ondan sonra böyle dönsün bu tarafa. Buradaki bölgeye gelsin. Hastane buradaki bölgeye gelsin. Şurada dursun. Buradan devam edecek. Şurada bir yerde dursun. Buradan içeri girecek ama burada durak yok zannedersem. Az daha ileride durduralım. Şurada dursun. Buradan dönecek, değil mi? Aynen Perpa'ya gelecek. Burada Ok Meydanı'nda duracak. Geçecek. Şurada bir yerde duracak. Bu tarafta durma şansı yok. Sonra böyle içeri girecek. Burada duracak. Burada duracak. Burada duracak. Buraya kadar geldik. Buradan sanki şöyle aşağıya iniyordu bu hat. Burada bir yerde duracak. Burada yol üstünde duracak. Bir de burada içeride duracak. Bunun karşılığında duracak. Aynen. Şimdi bunda sonrası şey gibi aynı şöyle Eminönü'ne gelecek. Burada Karaköy'de duracak. Eminönü'nde duracak. Haliç'te duracak. Geri dönecek. Başka hiçbir yerde durmadan hattı tamamlayacak. Çok büyük bir uzun bir hat yapmış olduk. Bu EM1 Kulaksız Eminönü. Şuraya da bir Z koyalım bari de tam kulaksız olsun. Buna da Ikarus vereceğim. Şöyle 260. Bunun bu sefer sayısı fazla. 5 tane vermiş. Biz bir tane artıralım. 6 tane araç verelim. Şimdi bu bölgede dönerek yolcularımızı bizim toplar. Bu taraflardaki ikamet eden insanları ki bina koymadığımız, ev mesken koymadığımız bölgeden de şu an geçirdik. Kulaksız tarafındaki evleri inşa edince buradaki insanları da toplar bizim bu hattımız. Şurası pek hoşuma gitmedi. Bu objeleri birazcık daha elden geçirsem sanki daha iyi olacak gibi gözüküyor. Trafiğimiz zaten gayet sıkışık bir durumda şu an. Bunun karşılık yön aracını da yapsam ne olur? Hazır elimizdeymişken. Bu da şuradan başlatalım. Nasılsa böyle dönecek. Böyle gelecek. Tam ters yönde gittiği için böyle gelecek. Kulaksızın içinden böyle, böyle, böyle gelecek. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Perpa'ya gelecek. Buradan içeriye girecek. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Buraya Şişli'nin içinden böyle. Buralardan dolanacak. Buradan Kasımpaşa'nın içine girecek. Buradan merkezine girecek Kasımpaşa'nın. Yine böyle Karaköy, Eminönü, Haliç. Buradan dönecek. Burada duracak ve şöyle tamamlayacak. Bu M1, M2'yi ters yazmış olabilirim. Sonra düzeltirim kontrol edip. M2 Kulaksız Eminönü olarak da bunu verdik. Buna da tabii yine her zamanki gibi bir Ikarus araç vereceğiz. Sefer sayısını bu da 5'miş. Bunu da 6 yapacağız. Böylelikle bitecek. Bayağı bir araç vermiş olduk şu an hatlara. Görebiliyor muyuz toplam kaç otobüs verdik acaba? Araç sayısının toplamını göremiyoruz ama şöyle baktığımız zaman bayağı bir kalabalık araç vermişiz gibi gözüküyor. Bu yeni muhitlerde şöyle bir gezinelim. Evet, M1, M2'nin Ikarusları çıkmış garajdan gelmişler buraya. Bu tarafa faaliyet göstersinler. Şöyle bakalım bu yeni muhitte unuttuğumuz bir şey var mı? Ne yapmış olduk şimdi? Hasköy Belediye vapur tesislerini vesaire yaptık. Buradaki çarşılıkları vesaire yaptık. Onun dışında Kasımpaşa'da Kasımpaşa'nın merkezini inşa ettik. Daha sonra böyle Şişli'ye doğru olan Kulaksız'ın sırtlarını vesaireleri böyle inşa ettik. Ok Meydanı'na kadar geldik. Zaten Ok Meydanı'nı daha önceki bölümde inşa etmiştik. Sonraki bölümde böyle aşağıya doğru gidip artık Kulaksız, Çıksal'ın Hasköy şu tarafları bir etapla, muhtemelen Hasköy etabı diyeceğiz buna da. Buraları da tamamlayacağız. Nüfusumuz şu an 65 bin olarak gözüküyor. Biz bunun onda 1 yapıyoruz. 650 bin, onu da 4 ile çarpmamız gerekiyor. 7 desek yaklaşık 3 milyon kişiyi barındıracak büyüklükte bir şehre erişmişiz. Trafiğimiz çok yoğun. Bir de otobüsler bu duraklarda durduğu zaman bu taraflarda trafiği kilitliyorlar. O problemleri orta vadede çözmemiz lazım. Bakın şu an için Unkapanı köprümüzde gayet kalabalık gibi gözüküyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şöyle bir son halinde haritanın bırakalım.